Merhaba arkadaşlar, dershaneburada hepiniz hoş geldiniz. Ben Aleyna Hoca. Şimdi arkadaşlar 6. ünitemizi bitirdik, sorularımızı bitirdik. Şimdi bu 6. üniteyle ilgili çıkmış sorulara bakacağız arkadaşlar. Ama çıkmış sorularımız o kadar az ki 2-3 tane anca bulabildim. Bu yüzden de MEB'in yayınladığı örnek soruları ve kendim yazdım, bir yerlerden buldum örnek soruları getirdim sizler için. İlk olarak bunu 2021'de LGS'de sormuşlar. Bakalım. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Balkan Antantı'nı ve Sadabat Paktı'nı vermiş. Her iki ittifakta da Türkiye'nin yalnızca sınır komşuları yer almıştır. Baktım. Hayır. Romanya, Yugoslavya sınır komşum mu? Hayır. Afganistan sınır komşum mu? Hayır. Buna ulaşamam. Geçtim. Türkiye batısında ve doğusunda kurulan bölgesel ittifakların içinde bulunmuştur. Evet. Doğusu, batısı. Yani 2 var. Bir olmayanları eleyeyim bir. 2 olmayanı da eleyince oho buldum zaten cevabı. Arnavutluk ve Bulgaristan Balkan Antantı'na katılmamıştır. Evet, baktım Arnavutluk, Bulgaristan katılmamış. Çünkü katılan ülkeler sarı. Ay dur, niye eledim bunu? Bu doğru. Sadabat Paktı'na üye ülkeler yayılmacı bir politika izlemiştir. Hayır, izlememişler de zaten ben bunu haritadan da anlayamam. O yüzden bunu da eledim. Cevabım 2 ve 3 arkadaşlar dedim. Geçtim. 2019'da sorulmuş bir soru. Bu ifadeler Atatürk dönemi Türk dış politikasının dayandığı aşağıdaki temel ilke ve esaslarla ilişkilendirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Atatürk dönemi Türk dış politikası ile ilgili bazı ifadeler şunlardır. Gerçekleşmeyecek hayaller peşinde koşulmamalıdır. Bu gerçekçiliktir, değil mi? Evet. Devletler arası ilişkilerde dostça yöntemler takip edilmelidir. Bu da barışçıldır, barışçılıktır. Siyasi, askeri ve ekonomik alanda kendi iradesiyle hareket etmelidir. Bu da bağımsızlıktır. Başka milletin egemenliği altına ya da işte mandası, himayesi altına girmektense kendi iradenle hareket et diyor. Bu tam bağımsızlıktır. O yüzden mütekabiliyet yani eşitlik yok arkadaşlar. Cevabımız Denizli. 2011 sorusu. Buna göre dış politikada Türkiye Atatürk'ün aşağıdaki özdeyişlerinden hangisine uygun hareket etmiştir demiş. Türkiye 1932'de Milletler Cemiyeti'ne üye olmuş. 1934'te Balkan Antantı'na katılmış. 1937'de Sadabat Paktı'nı imzalamıştır demiş. Bunların hepsini ne için yapıyor arkadaşlar? Barış için ve sınırlarının, özellikle şu ikisinin sınır güvenliği için. Sınır güvenliği ve bu devletlerle dostane ilişkiler kurmak için, değil mi?
Baktım. Ya istiklal ya ölüm. Hayır, bu Kurtuluş Savaşı için söylenmişti. Yurtta barış, dünyada barış. Zaten Atatürk dönemi dış politikasında en önemli ilkemiz de esas ilkemiz dünyada barış, yurtta barış, dünyada barıştı. Diğerlerine bakalım. Türk ön çalış güven. Burada Türklerin işte çalışmasından, bir şeyler başarmasından bahsediyor. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bu da egemenliğin millete ait olduğunu, yönetme hakkının millete ait olduğundan bahsediyor. Burada onunla da ilgili bir şey yok. O yüzden cevabımız Bolu. Dediğim ve örnek sorulara geçtim. Yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Taraf devletler Balkan Antantı ile 2. Dünya Savaşı öncesi bulundukları bölgede barışı ve güvenliği sağlamayı amaçlamışlardır. Yukarıda harita ve bilgi değerlendirildiğinde Balkan Antantı ile ilgili Antant'a katılmayan Balkan ülkeleri vardır. Var tabii ki. Bulgaristan, Arnavutluk katılmıyor. Karadeniz'in güvenliği sağlanmıştır. Yani tam anlamıyla mı? Hayır, bu taraftan sıkıntı yaratabilir sonuç olarak. Türkiye barışçıl bir politika izlemektedir. Evet, barışçıl bir politika izlediği için zaten burada da bölgede barışı diyor. Barışçıl bir politika izlediği için zaten bu anlaşmayı imzalıyor. Bu da var. Yalnız biz ulaşılamazı arıyoruz. Şimdi ulaşılamaz olduğu için buna ulaşabilirim, buna ulaşamam, buna ulaşabilirim. O yüzden cevabım yalnız 2. Evet, bir tane örnek soru varmış. Artık kendi sorularımla geçiyorum. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Türkiye ve İngiltere Misak-ı Milli kapsamında olan Musul konusunda anlaşamayınca sorunun Lozan Konferansı'ndan sonra Türkiye ile İngiltere arasında 9 aylık bir sürede yapılacak olan görüşmelerle çözümlenmesini kararlaştırdı. Ancak görüşmelerden sonuç alınamayınca konu Milletler Cemiyeti'ne taşındı. Türkiye'nin henüz üyesi bile olmadığı Milletler Cemiyeti İngiltere'nin de etkisiyle bölgenin Irak'a bağlanması kararı aldı. Buna göre Musul sorunuyla ilgili olarak ulaşılabilir. Türkiye'nin Misak-ı Milli'den taviz verdiği, evet, 3. tavizimiz Musul'du. Sorunun Türkiye aleyhinde Türkiye'nin de aleyhindeyi nereden okudum acaba? Türkiye'nin de onayıyla çözümlendi. Hayır, Türkiye Musul'u vermek istemiyordu. Bu var sadece. Musul sorununun Lozan Konferansı'nda çözümlenemediği, evet çözümlenemiyor. Sonra görüşmeler için bırakılıyor. Buna da ulaştım. Cevabım 1 ve 3 dedim, geçtim. Durumlarından hangileriyle açıklanabilir? Türkiye'nin Balkan Antantı ve Sadabat Paktı'nın kuruluş sürecinde aktif bir rol üstlenmesi. Almanya ve İtalya'nın bölgemize yönelik saldırgan tutumu, evet doğru. Bölgelerimiz Doğu ve Batı bölgelerimiz, sınırlarımızı korumak istiyoruz. Türkiye'nin jeopolitik konumunun bunu zorunlu kılması, evet, çünkü her türlü biz zarar görüyoruz. İtalya Orta Doğu'ya inmek isterken bile bize zarar vererek inecek. O yüzden bu da doğru.
İngiltere ve Fransa'nın siyasi ve ekonomik baskısı. İngiltere ve Fransa'nın herhangi bir baskısından dolayı yapmıyoruz. Biz sadece 2. Dünya Savaşı'na karşı sınırlarımızı korumak istiyoruz. O yüzden cevabımız 1 ve 2 dedik. Buna göre Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nde aşağıdaki alanların hangisinde yönelik bir düzenleme yapılmamıştır? 20 Temmuz 1936'da Montreux Boğazlar Sözleşmesi imzalandı. Bu anlaşmaya göre Boğazlar Komisyonu kaldırıldı. Bu egemenlik. Yani bu o şekilde yokmuş şıklarda. Boğazların savunması ve hakimiyeti Türkiye'ye bırakıldı. Yabancı ticaret gemilerinin boğazlardan geçişi serbest bırakıldı. Savaş gemilerinin geçişi için bazı sınırlamalar getirildi. Boğazlar çevresindeki askeri sınırlamalar kaldırıldı demiş. Hangisinde yapılmamıştır? <clears throat> Siyasi olarak baktım baktım. Komisyon kaldırıldıysa bütün egemenlik bana geçti. Bu siyasi. Askeri savaş gemilerinin geçişinde sınırlamalar getirdiysem askeri. Yabancı ticaret gemileri boğazlardan serbest geçiyorsa bana da gümrük ve vergi ödemek zorundalar haliyle. Bu da ekonomik olur. O zaman kültürel olarak etkilemiyor beni. O yüzden cevabım Bolu dedim. Ve son sorumda bakalım maddelerinden hangileri boğazlar üzerindeki egemenliğin tamamen Türkiye'ye geçtiğinin kanıtıdır demiş. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin Boğazlar Komisyonu'nun kaldırılması, komisyonun görev ve yetkilerinin Türkiye'ye bırakılması egemenliğin tamamen Türkiye'ye geçtiğinin kanıtıdır. 1. Türkiye'nin boğazlarda istediği kadar asker bulundurması, bu da egemenliğin kanıtıdır. 2. Türkiye savaşa girerse boğazları istediği gibi açıp kapatabilmesi, bu da boğazlar üzerinde tamamen egemen olduğumun kanıtıdır. 3. Yani cevabım 1, 2 ve 3 arkadaşlar dedim. Ve sorularımız da bu kadardı. Gördüğünüz üzere çok fazla soru çıkmıyor 6. üniteyle. Tabii ama bu sizin bilmemeniz gerektiğini göstermiyor. Yine zaten kolay bir konu. Ezberlersiniz, yaparsanız, çalışırsınız, yaparsınız diyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.